Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Hadi başlayalım. Köpek kaçıyor şu an. Rahat oturayım azıcık. Kaleciye doğru gitti. Aa, kedi. Hurt. Kedi. Yok artık. Boynum ağrıdı ya. Aa, kuşa yardım ediyor. Çok centilmence bir hareket. Hala geziyor kara kedi. Uğursuzluk getirir. Hurt. Mirket mi o? O ne? Garip bir şey. Kaleci gibi tuttu ha. Kaleci gibi tuttu. Kaleci misin mübarek? Oo, ısırdı. Parmağını ısırdı. En çok hangi videoyu güldünüz, aşağıda yorumlara yazabilir misiniz? Hangi dakikaya yani. Onu da diyebiliriz. Hala mı bu köpek? Höt ya. Hala köpek sahada dolanıyor. Resmen köpek besliyorsunuz ya. Artık çıkartın şu köpeği sahadan. Allah Allah, maç izlemeye mi gelmiş, gezmeye mi gelmiş belli değil. Hala mirket. Ben buna mirket diyeceğim, ne olduğunu bilmiyorum. Bu sefer siyah köpek. Bu da herhalde uğursuzluk getiriyor, siyah renk. Hala çok şey. Sincap bu sefer.
Dolanıyor ya. Ohoy! Bu sefer kara kediyi köpek kovalıyor. Kara kedi mi bu? Kediye benzettim. Höyt kavga ediyor. Ya azıcık kavga etmeyin şurada. Değil mi? <laughs> Şey de <laughs> bağırıyor ya. Şaka gibi. Ne yapıyorsunuz oğlum? O poşet mi? Bir de Galatasaray maçı. Bir taraftar tavuk. Bu ne? Çok hızlı. Türkiye maçı mı bu? Çok köpek mi? Köpekler bu kadar hızlı olabilir mi? Taca çıktı. Taç. Antrenörler de <laughs> çıkarmaya çalışıyor köpeği. Şişeyle köpek kandırılır. Bir tane şişe ver, al oyna dersiniz. Neyse geçiyorum, boş yapmayalım. <laughs> Çocuk ya. Ama bir şey diyeceğim. Neden çocuk? Neyse devam ettirelim. Çocuk ama ya. Hala çocuk aklımda. Ya arkadaş bu köpek videosu mu ne ya? Hadi. Hadi küçük küçük küçük. Hadi küçük küçük küçük. Pis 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 pis. Neden pis pis? Bu ne? Kaz mı? Garip. Futbol oynamak istiyorlar herhalde. Hani okul çocukları olur ya böyle, birileri top oynarlar, canları ister ve sahaya girer. Biz de oynayabilir miyiz? Aynı onlar ama yapanlar varsa yorumlara yazsın.
Neyse döverek çıkarmıyorlar. O da iyi. Galatasaray şeyi mi bu? Ve Kutay, durun bir. Bir tane duyurum yapayım. Kutay Arslantaş iki tane kanal var. İki tane kanal açtı. O benim arkadaşım. Onun da videolarını izleyip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya dönelim. Kedi bu sefer. Kedi. Kediyi kız grubundan sanarsak kızlar top oynamak, neyse, neden kediyi kız grubundan sayıyoruz ki, erkek kediler olabilir yani. Değil mi? Aa, fare mi bu? Bu ne? Kuş mu bu? Çok tatlı. Seviyorlar. Ama köpekler de tatlı oluyor. Kediler, köpekler.
Kovalıyorlar. Köpeği kandırarak kovalıyorlar. Ve arkadaşlar yeniden başladı. Bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Bye bye.